Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği 3 Mart İş Cinayetlerine Karşı Mücadele Günü nedeniyle Kırklareli İl Koordinasyon Kurulu adına basın açıklaması yapıldı. Açıklamada ülke genelinde tüm çalışma alanlarında iş güvenliği önlemlerinin arttırılması yönünde mücadelenin devam edeceği vurgusu yapıldı.
3 Mart TMMOB'nin iş cinayetlerine karşı mücadele günü olarak ilan ettiği bir tarihtir. 2014-2015 yılından bu yana TMMOB yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği bugünü ülkede iş cinayetlerine karşı mücadele günü olarak anılmasını ve bu konunun sürekli hiç değilse yılda bir kez daha olsa kamuoyu gündemine taşınmasını arzulamıştır ve böyle bir girişim başlatmıştır.
Yaşanan bu büyük acıya rağmen gerekli önlemler alınmadığı, gerekli düzenlemeler yapılmadığı için madenler can almaya, işyerleri çalışanların mezarı olmaya devam ediyor. Her yıl binlerce emekçi çalışırken hayatını kaybediyor. Enkaz kaldırma çalışmaları eğitim almış profesyonel ekipler tarafından yapılmalıdır. Aşırı toz çıkışının önlenmesi için sulama yapılmalı, ıslak çalıştırılmalıdır. Harfiyatların döküleceği yerler yaşam alanlarından uzakta ve toz dağılımı önlenecek biçimde belirlenmeli ve düzenlenmelidir.